Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da yine en sevdiklerimizden olan nefis bir yayla çorbası hazırlayacağım. Malzemelerim iki su bardağı yoğurt, isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz veya bir bardak süzme yoğurt, bir bardak da normal yoğurt olmak üzere ikisini karıştırarak da kullanabilirsiniz. bir su bardağından iki parmak eksik yarma, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı un ve tuz. Üzerinin sosu içinde yarım çay bardağı sıvı yağ, kuru nane ve pul biber. Malzemelerim bu kadar. Şimdi yarmamızı yıkıyorum ve tencereme alıp üzerine de iki üç su bardağı kadar kaynar su ekleyerek haşlamaya bırakıyorum. Evet, yarmalarımı suyu ile birlikte ocağa aldım. üç su bardağı kaynar su ekledim. Tamamen açılıncaya kadar, pişene kadar haşlamaya devam ediyorum. İhtiyaç olursa tekrar kaynar su ekleyebilirsiniz. Biz de bu arada yoğurtlu sosumuzu ayrı bir kapta çırpıp hazırlıyoruz. Büyük bir kabın içerisine yoğurt, yumurta ve unumu alıyorum. Ve ister mikser ile ister el çırpıcınız ile tamamen hiç topak kalmayacak şekilde birbirine karışana kadar çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra üzerine üç su bardağı kadar normal soğuk su ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve artık yoğurtlu karışımımız da hazır. Yarmamız piştikten sonra birleştireceğiz. Yarmalarımız haşlandı. Gördüğünüz gibi tamamen açıldı artık. Ve şimdi çorbamızın kaynayan suyundan bir kepçe kadar alıyorum. Ve karışımımın içerisine döküp ılıklaşmasını sağlıyorum. Ve bir elim ile sürekli karıştırırken artık hazırlamış olduğumuz yoğurtlu karışımı tenceremin içerisine döküyorum.
Ve bu şekilde sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişirmeye devam ediyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Karıştırmayı asla ihmal etmiyoruz. Kaynayana kadar mutlaka sürekli karıştırıyoruz. Yoksa çorbamız kesilir. Bakın bu şekilde göstereyim. Herhangi bir kesilme yok gördüğünüz gibi. Ve bir beş on dakika kadar daha bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Ve daha sonra sosumuzu hazırlayıp servis yapabiliriz. Bu aşamada kaynarken tuzumu da ilave ediyorum. Ve tekrar bir karıştırıp pişirmeye bırakıyorum. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Küçük bir tava içerisine sıvı yağımı alıyorum. Ve yağım kızdıktan sonra pul biber ve nanemi ekleyeceğim içerisine. Yağımız hafif ısındıktan sonra içerisine pul biber ve nanemi alıyorum. Ve nane çok çabuk yandığı için dikkat edelim bu aşamada. Hemen bir tur karıştıracağım yağım kızdıktan sonra ve altını kapatacağım. Sosumuzu isterseniz direkt tenceredeki çorbamızın içerisine karıştırabilirsiniz. İsterseniz de servis yaparken kaselere paylaştırabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Evet, artık sosumun altını kapatıyorum. Ve çorbamın içerisine dökeceğim.
Artık çorbamız tamamen hazır. bir iki dakikada sosu ile beraber pişirdikten sonra dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, artık çorbamız servise hazır. Hemen kıvamını da göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir kesilme olmadı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.